Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft Pocket Edition'a map yani harita nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk, okula, ilk olarak Google Play'e giriyoruz. Buraya aramaya Maps for Minecraft P E yazıyoruz. Minecraft olur. Ya şu ilkini ya da şu üçüncüyü indirin. Ben şu ilkini indirdim. Bunu açıyoruz. Böyle çıkacak. Böyle buradan istediğinizi falan bir şey yapın yani. En altta parkur, böyle parkur şeyler, tuhaf parkurlar, survivor'lar falan var. En altta S R M S Survival Survivor yazın. Böyle çıkacak. Alta inin. Z yani tavsiye ettiğim harita, aşağı inin. İnin aşağı. Evet, bura. Village Survivor. Böyle köyde böyle gayet zenginsiniz. Diamond'ınız falan. Diamond set falan var. Böyle buradan install'a basın. Böyle bekleyecek. Tabii ben onu indirdim. İnince Minecraft Pocket Edition'a girin. O haritanın adı şu The Rich Man's Survivor. Ona girin yani yüklenmiş oluyor harita. Yani kapıda doğacaksınız. Evi size göstereyim, chestleri falan. Böyle evden gireceksiniz. Tabi bu tahta kapı olacak. Ben şu chestleri falan ben koydum. Bu ilk chest'e baktığınızda böyle bloklar falan ıvır zıvır vardı. Buraya yemekleri koymuş. Gizli yerler de var burada. Buraya arkadaş torçları koymuş. Torç. Buraya yay ve oklar. Giriyor. Burada eşyalar değil de bu chest yoktu yani. Burada bir tane chest vardı. Eşyalar, madenler falan vardı. Burada şöyle iki merdiven vardı. Burada böyle su T N T vardı. Size bir gizli böyle merdiven olduğunda bu bloğun üstü kapalı olacak. Bunu kırın. Yukarıya çıktığınızda burada tavan arası var. Tavan arası tabi böyle diamondlar falan olacak. Küçük bir tane tavan arası olacak. Şurada bir yatakla sandık olacak. Sandıkta da böyle şeyler olacak. Yemek, toz falan. Yedek yer, gizli yer.
Neyse. Burayı şuradan T N T ile şöyle kapatalım. Burası böyle. Bir tane daha gizli yer var. Onu da göstereyim. Şimdi şu merdivenin yanında tabi bu chestler olmayacak çünkü ben koydum onları ıvır zıvır olarak. Bunları, bu, burası böyle altı döşenmiş olacak. Burayı kırdığımızda kırdığımızda böyle çıkacak. Burada merdiveni aşağı indiğinizde burası böyle gizli diamondlar, altınlar falan olacak. Tabi bu kadar çok olmayacak. Bunları da üç, dört. Evet, burayı da tekrar izleyelim. Ben multiplayer ablamlarla oynarken burayı gizliyorum. Benim evimden şey almasınlar diye. Neyse. Burası böyle. Böyle burada yoklar falan var. Evin dışını da göstereyim. Buradan böyle basıyorsunuz. Böyle köy işte. Bugünlük, bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.